Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Bakara suresinin 13. ayeti kerimesini okumuştuk. Şimdi 14. ayeti kerimesine geldik. Hemen okuyalım. Estaizu billah. Ve izâ laqul lezîne. Bakın gu'yu hemen ne yaptık? Bu lam harfine şeddeledik. Uzatmadan. Şeddeyi gördüğümüzde ne yapacağız? Hemen uzatmadan şeddeyi bağlayacağız. Bir daha okuyorum. Ve izâ laqul lezîne âmenû. Devam ediyorum. Kâlû âmennâ. Burada meddi munfasıl, artık bunu öğrendik. Harfi metten vav, sebebi metten dik hemze geldi. Âmennâ şeddede tuttuk. Ve izâ halev ilâ şeyâdînihim. Buraya dikkat, kalın harfleri kalın okuyacağız. Halev ilâ şeyâdînihim. Kâlû, yine meddi munfasıl uzatıyoruz. Kâlû inna ma'akum innama. Ne demiştik? Lam elif durağında durulmaz. Sadece bu lam elif durağı. Onda durma yapmıyoruz, durmuyoruz. Devam ediyoruz. Ma'akum innama nahnu müstehzi'un derken şuraya dikkat, şu kelimeye dikkat edeceğiz. Şurayı da okuyalım. Nahnu, nahnu müstehzi'un derken bakın altta met yazıyor. Bunu uzatacağız. Buradaki hemze ötreli bir elif uzatarak okuyacağız. Nasıl? Müstehzi'un. Devam edelim. Devam ediyoruz. Allahu Allahu yestehzi'u bihim ve yemudduhum. Bir daha okuyoruz.
Allah lafzını düzgün okuyalım. Allah lafzından önce üstün ötre olursa bu lamı kalın okuyoruz. Allahu yestehzi'u yestehzi'u bihim ve yemudduhum fi duğyanihim. Duğ kalın. Bu da kalın. Duğyanihim ya'mehun. Durduk. Bir daha okuyalım. <clears throat> Fi duğyanihim ya'mehun. Ulaikellezîne işteravud zalâlete bil hudâ. Şimdi buraya bakalım. Bakın burada kasır yazıyor. Kasır. Şurada met yazıyordu. Burada kasır. Bu kısalt diyor. Bu vav bunu uzatma diyor. Nasıl olacak? Ü diye okuma diyor. Ü de geç. Üle, ule, la'yı da ne yapacağız? Uzatacağız. Niçin? Çünkü burada gizli bir elif var. Harfi metten elif. Sebebi metten kırık hemze. Bu bir kelime olduğu için bu metti muttasıl oldu burada. Metti muttasıl. Evet. Ulaikellezine. Hemen K'yi lama şeddeliyoruz. Okuyorum bir daha. Ulaikellezine neyi de cezimliyoruz şin harfimize. Ulaikellezine işteravud dalalete. Burada da dikkat edin. Bakın buradaki ötreli vav. Vüdda. Vüddalale. Şeddede de tutuyoruz biraz. Bir daha okuyorum burayı. Geçiyorum. Ulaikellezine işteravud dalalete bil huda. Uzatarak duruyoruz. Sattura durduk. Fema rabihat ticaratuhum. Burada ne yaptık? Bakın dikkat edin. Burayı bölmedik. Yani rabihat ticaretühüm böyle ayrı ayrı okumadık. Sanki şurayı şeddeli gibi. Zaten şeddenin açılımı işte böyleydi. Şedde birincisi sakin, ikincisi harekeli olur. O şekilde okuduk. Bir daha okuyorum. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ.
Son kez şurayı okuyalım ve bitirelim. Ve mâ kânû. Bakın buralarda hep harfi met geldiği için meddi tabi olmuş. Ma kânû. Bir elif uzattık hepsini. Mühtedin. Sadakallahul azim. Şunu hemen hatırlatalım. <clears throat> Harfi metten biri bulunup ondan sonra sebebi metten herhangi bir şey bulunmazsa meddi tabi oluyordu. Bir elif çekiyorduk. Ama <clears throat> harfi metten biri bulunup sebebi metten hemze olur, sükün olur. Sebebi met iki taneydi. Hatırlayalım. Birisi hemze, birisi diğeri sükün. Daha süküne hiç gelmedik, bahsetmedik. Bugüne kadar hep sebebi metten hemzeyi gördük. Hemze, sebebi metten hemze bazen dik gelirdi. Bakın dik gelir bazen. Bazen de bu şurada olduğu gibi kırık gelirdi. <clears throat> Sebebi metten hemzemiz kırık geldiği zaman meddi muttasıl oluyordu. Bir kelime olduğu için. Dik geldiği zaman meddi munfasıl oluyordu. Onu da hatırlatmış olalım. Peki Allahu Teala cümlemizi muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.